Merhaba İkizler ve Yükselen İkizler, hoş geldiniz. Kolektifte sizler için nasıl bir enerji hakim Temmuz ayında tarot kartlarıma soracağım. Hafta hafta kart seçerek başlıyorum hemen. Gelmişken kanalıma abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok sevinirim. Yeni bir kanal olduğum için gayet motive edici oluyor. Evet, başlayayım. Gördüğünüz gibi kupalar uçuştu. Gayet güzel geldi. Ben de bir yükselen ikizler olarak çok mutlu oldum. Ay'a büyücü kartıyla başlıyorsunuz ki sizin kartınız zaten. İletişimin yoğun olduğu bir hafta ve insanlar üzerinde etkileyiciliğiniz de güçlü. Yani auranız kuvvetli. Düşündüklerinizi hemen harekete geçirebilirsiniz. Yaratıcı olduğunuz bir hafta. Ve enerjinizde, sempatikliğinizde de çok dikkat çekiyorsunuz. Hatta bence ay geneli böyle bir etki var. İkinci ve üçüncü haftaya baktığımızda Kupa Prensi ve Kupa Kraliçesi gündeminizin daha çok duygusal konular olduğunu gösteriyor. Sevdiklerinizle keyifli, güzel vakitler geçirebilirsiniz. Paylaşımlarınız artabilir. Sanatsal aktivitelerde de bulunabilirsiniz. Bir hobisi olanlar için özellikle böyle buraya yoğunlaşırsa çok böyle yaratıcı, güzel sonuçlar elde edebilir. Yakın geçmişte bir anlaşmazlık yaşandıysa eğer, yani iş ortamı olur, ilişki olur fark etmez. Bir barışma ihtimali var, gayet yüksek hatta. Çünkü bu ay duygular ifade ediliyor. İki taraf da birbirine empatiyle yaklaşıyor. Birbirini anlamaya, uzlaşmaya çalışıyor. E, geçen ay zaten biraz sert bir enerji vardı yanlış hatırlamıyorsam. Demek ki orada bir zehir akıtılmış. Yani bu ay gayet soft, minnoş bir ay gibi görünüyor. Ha bir de şey, yani canınızı sıkan bir şey bile olsa ne takacağım kafaya gibi bir moda açmışsınız. Sevdim, güzel. Son hafta için gelen tılsım altısı da zaten siz enerjisel olarak yükseldiğiniz için hayat da size cömertliğiyle geliyor. İşleriniz kolaylaşıyor, para akışınız artıyor. Bir de insanlara söylediğiniz sözler de çok iyi gelebilir. Duygusal anlamda iyileşmelerine katkı sağlayabilirsiniz. Zaten e, bu da hayatın size cömertlikle dönmesini sağlıyor demiştim. Yani tılsım altısından aslında bunu da hissettim. Oracle kartlarımıza da bir bakalım. Guardianship. Evet, çok güzel. Yani az önce söylediğimi direkt onayladı. Koruyucu kartı. Bu kart zaten e, aile birliğini korumayı, şefkatle, sevgiyle beslemeyi anlatır. E, kurt nasıl bir e, sürüye önderlik ediyorsa siz de böyle sevdiklerinize liderlik ediyorsunuz, yön gösteriyorsunuz bu ay tavsiyelerinizle. Red the seed, tohum.
Tamam, şimdi zaten bir buçuk yıldır Kuzey Ay düğümünü on ikinci evinizden deneyimlediğiniz için bilinçaltının derinliklerine daldı. Yani özellikle yükselen ikizler. Şimdi oradan çıkarken siz de artık duygusal ihtiyaçlarınızı çok daha iyi anlıyorsunuz. Hangi davranışı neden yaptığınızı fark ediyorsunuz. Kökte neler varsa bunlar su yüzüne çıkmış ve bunlar inciye dönüşmüş ve kıyınıza vuruyor. Ya bu kadar kupa kartı da boşuna gelmemiş demek ki. Çıkan enerji o kadar yoğun ki duygular şelale gördüğünüz gibi. Ama burada duygusal bir kaos yok. Böyle bir şeyden bahsetmiyorum. Duygusal bir güç var. Yılların aslında hani verilen emekleri karşılığını buluyor. İnci de kumdan oluşuyor sonuçta. Yani oradan pay biçin. Burada da bir simya var aslında. Yani yine geldik büyücü kartına. Yaratım enerjiniz gerçekten çok kuvvetli bu ay. Yani şöyle toparlayayım. Sizi bir zamanlar çok zorlayan duygular ve onların öğrettikleri elinizde bir cevhere dönüşüyor. Bu ay siz de bunun farkına varıyorsunuz. Daha doğrusu bu bir ayda tabii ki farkına varılacak bir şey değil ama belki içsel olarak kabul ediyorsunuz. Ne kadar dönüştüğünüzü siz de kendiniz de görüyorsunuz. Bir de duygusal bir yaranızı da kapattığınızı düşünüyorum. Bunun insanlardan beklentinizi minimuma indirmekle ilgili olduğunu düşünüyorum. Tabii ki burada bir hayal kırıklığı yok. Yani gerçek anlamda o beklentiyi nötrleyebilmişsiniz. Güzel. Şimdi aşk ve kariyer için de iki kart seçelim. Aşk için kupa beşlisi. Aa, beklemiyordum. Ben buraya bir kart daha seçmek istiyorum. Evet, tamamdır. Zaten bunu hissetmiştim. Bu geride kalan enerji. Hayal kırıklıklarınızı artık kabul ediyorsunuz. Onları geri planda bırakıp tamamen bir şifalanma sürecine geçiyorsunuz. Bu ay gözünüzü hala devrilmemiş bu iki kupaya çeviriyorsunuz. Umutlusunuz. Ama kolektifte tabii ki yani az da olsa geçmişteki kayıplarına odaklanan bir kısım da olabilir. İlişkisi iyi gidenler için de bir kart seçeyim. Kupa dörtlüsü. Çekmese miydim acaba? Yani e, bir rutine girmiş olabilir her şey. İkizler sevmez ya rutini. Yani heyecan, hareket ister. E, bu biraz düşündürüyor olabilir ama buna da geçici bir süreç olarak bakın diyeyim. Neyse, kariyerde bir bakalım. Asılan adam ve ölüm. <laughs> Bunu da beklemiyordum yalnız. Asılan adam bize fedakarlık yapmayı, beklemeyi anlatır. Ee, ki sabır ikizlerin hiç doğasına uygun bir şey değil. Fakat ölüm kartıyla ikizler sabrın ne olduğunu öğreniyor. Fedakarlık yapmayı öğreniyor.
Önünü göremese bile cesaretle gitmeyi deneyimliyor. Büyük arkanalar geldiğine göre bence bu aylık bir süreç değil yalnızca bu. Belki de Kasım'a kadar böyle bir enerji hakim olabilir. Ama içsel olarak karşılığını alacağınızı da hissediyorsunuz ki bence de olacak. Ee, o yüzden de zaten belki bu sabrı kendinizde buluyorsunuz. Dediğim gibi bu içsel bir süreç. Yani hemen bu ay iş değiştiriyorsunuz, bir şeyler yıkılıyor falan gibi bir durum yok. Bakış açısında köklü bir değişim başlıyor ve bu kesinlikle size hizmet eden ve çok daha geliştiren bir süreç. Mesela şöyle bir örnek vereyim. Şimdiye kadar kısa kısa programlar, planlar, programlar yapıyordunuz belki. Hatta düşünmüyordunuz bile. Hani önünüze hayat ne getirirse o şekilde gidiyordu işler güçler. Ama artık uzun vadeli planlar, programlar yapabilecek bir kafaya gelmişsiniz. Kiminiz belki de hiç risk almadı bu hayatta ama artık risk almaya hazırsınız gibi. Böyle düşünebilirsiniz. Şimdi bir de geçtiğimiz haftalarda yeni bir deste aldım. I Ching destesi. Minimal çizimlerine hayran kaldım. Bu bir tarot destesi değil, Tao destesi. Bambaşka bir dil. Hakim olmam biraz zaman alacak ama Temmuz yorumlarına katmak istedim. Bakalım I Ching destesi tek bir kartla size ne der? kırk numaralı kart geldi. Özgürlük kartı. Hmm. Aa evet ya, bütün bir açılım aslında böyle bir enerji vardı. Zorluklardan kurtuluyorsunuz. Gerginlikler çözülüyor. Ya bir rahatlama, özgürleşme var. Çok uyumlu oldu aslında yine. Bu kartın tek bir uyarısı geçmişe takılıp kalmamak. Ki Kupa Beşlisi'nde de bu uyarı vardı zaten. Ee, bir de bu kart bencil insanlara karşı da uyarıyor. Geçmişten biri gelebilir demiştim ya, o yüzden burada hemen bir parantez açayım. Burada niyetine iyi odaklanın. Yani aynı bencillikleriyle devam edeceğini hissediyorsanız hiç girmeyin o yola. Önünüzde sizi özgürleştirecek, geliştirecek yepyeni yollar var diyorum ve bu ayı da kapatıyorum. Çok güzel bir ay olsun. Ağustos'ta görüşmek dileğiyle sevgiler.